Herkese selamlar dostlar. Öncelikle Airdrop Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2 ay içerisinde 100.000 TL nasıl kazanılır? Yani 5 asgari ücrete eşit olan parayı biz maliyetsiz bir şekilde nasıl kazanıyoruz? Binance Alpha nedir? Gelin o zaman vakit kaybetmeden videoya geçelim. Öncelikle dostlar, bu videolara çok fazla emek harcadığımızdan dolayı lütfen aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Aslında söylemek gerekirse dostlar, bu süreçte biz zaten Binance Alpha'yı en başından beri, hatta programın çıkış anından beri paylaşmaktayız. Hem coin mühendisi hem de para mühendisi üzerinde de hem YouTube kanalımızda hem de Twitter kanallarımızda bununla alakalı kısa rehberler, hatta videolar, detaylı maliyetimizi en aza nasıl indirgeyebiliriz bunlardan bahsetmiştik. Tabii ki biz burada en başta dediğimiz gibi program çıktığından beri yaptığımız için çok fazla aslında burada bakiye toplamış olduk dostlar ve fırsatların ilk anında yararlanmaya başladık. Buradaki kazançlar çoğalmaya başladıkça tabii ki burada Türk kripto komünitesi de birazcık adım atmaya başladı ve şu an aslında piyasa daha fazla duymaya başladı. Lakin dediğimiz gibi biz aslında programın en başından beri zaten bunu tanıtıyorduk ve bunun bir fırsat olduğunu sizlere zaten aktarmaya çalışıyorduk. Bugün Airdrop Mühendisi için de tekrardan buradayım ve tekrardan maliyetsiz bir şekilde, yani en az maliyetle bu işlemi nasıl yapabiliriz? 2 ay içerisinde nasıl bir 100.000 TL kazandık ya da buradaki gelirler ne kadar büyük? Gelin bunları bir inceleyelim dostlar. Öncelikle Binance borsama giriş yapmış bulunmaktayım aslında. Buradan dilerseniz öncelikle Alpha'ya nasıl ulaşım sağlanır onu bir inceleyelim. Öncelikle daha öncesinde bir aratma yapmadıysanız, ben aratma yaptığım için burada aslında geçmişte Alpha Point olarak tıklayaraktan gidebiliyorum. Lakin daha önce bir aratma yapmadıysak ana menüde bulunan mor tuşuna basıyorum ve buradaki tüm menüyü aslında açıyorum ve en aşağı iniyorum dostlar. En aşağıya indiğimde News kısmında görüntüleyebileceğiniz Alpha Event diye görüntülediğimiz yıldızlı emojiye basıyorum ve buradan aslında Alpha'ya ulaşmış oluyorum dostlar. Şu an kontrol ettiğimizde 169 puanlık bir hacmim bulunmakta. Bu da nasıl oluyor? Aslında günlük biz çok az maliyetlerle, 1-2 dolar maliyetlerle burada ufak alsatlar yaparak günlük 14 puanımızı, 13 puanımızı ya da bakiyeniz ne kadar ise ya da ne kadar hacim yaptıysanız o kadar puan toplamaya başlayacaksınız. Dilerseniz bir puan geçmişimi inceleyelim hep birlikte. Burada kontrol sağladığımızda dostlar ortalama 2000 dolarlık bir bakiye tutuyorum ve 2000 dolarla aslında iki tane swap atıyorum diyebiliriz. 2 swap attığımda burada hem balance point'imden, yani 2000 dolarlık ya da 1900 dolarlık bir mal varlığından dolayı 2 puan gelmekte ve volume trade'imden de burada 12 puan günlük almaktayım dostlar. Yani toplam 14 puan ben günlük olarak kasama eklemiş oluyorum. Yani aslında bu da günün sonunda 15 günlük bir puan kayıt sistemi olduğu için 14 ile 15'i çarptığımızda 210 puan maksimum bir puanım olmuş oluyor. Lakin burada yeni bir kuralla birlikte dostlar, girdiğimiz ön satışlar ya da airdropları, eligible'ları kabul ettiğimiz an hepsinden bir 15 puan düşmekte ve bu 15 puan düştüğü an son kayıt gününe geldiği için tekrardan bu puanı almamız 15 gün sürüyor. Yani örnek veriyorum, 210 puanım vardı ve ben bir ön satışa katılmak istedim. Orada puanım yettiği için ya da bir airdrop'u talep etmek istedim. Puanım yettiği için burada 210 puanımla bu airdrop'u talep ettiğimde 195 puana düşeceğim Ve 195 puanım tekrardan 210 puan olması için 15 günün sonrasında almış olacak. Devamlı bir şekilde trade attığımızda dostlar. Burada görüntülediğimiz üzere 15 günün kaydını görüntüleyebilirsiniz. Aralarda 1-2 frame olduğu için şu an 170 puandayım. Lakin her zaman düzenli olarak farmlıyorum dediğim gibi. Burada görüntülediğimiz üzere ortalama günlük 14 puan alarak Binance Alpha puanlarıma devam ediyorum. Hemen dilerseniz tekrardan borsa kısmından wallet kısmına geçiş yapalım ve alfayı nasıl aslında burada kasacağımızı ya da farmlayacağımızı size de göstermek istiyorum dostlar. Geri geliyorum buradan. Tekrardan geri geliyorum. Wallet kısmıma geçiyorum. Wallet kısmında da sağ üst köşede gördüğümüz gibi exchange yani borsayla cüzdan arasında bir geçiş var. Buradan Binance Wallet'ımıza geçiş yapacağız. Web3 Wallet'ımıza geçtikten sonrasında aslında bizi Alpha karşılıyor dostlar. Binance Alpha direkt olarak burada işlem yapmamıza bize imkan veriyor. Tabii ki borsa üzerinde de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Lakin ben direkt olarak wallet üzerinde işlem sağlıyorum. Web3 Wallet'ta da işlem atmış oluyoruz aslında. Öncelikle dilerseniz en az maliyetle nasıl bir trade ya da bir swap atabiliriz onu gösterelim. Ve burada aslında nelere dikkat ediyoruz biz? Bunları da sizlere aktarmış olalım. Öncelikle bizim BSC ağında işlem yaptığımız doğrudur. Çünkü BSC ağında en az fee'leri burada vermeye çalışıyoruz. Yüksek hacimli tokenları seçmeye çalışıyoruz. Çünkü yüksek hacimli tokenları seçerseniz burada alış ve satış arasındaki tahtanızda çok fark olmayacaktır. Yani aldığınız fiyatın minimum bir eksisiyle satış tahtasına tekrardan ekleyebilirsiniz ve burada arada çok fazla makas farkı olmayacağı için bu işlemi direkt olarak yapabilirsiniz. Biz B2 ile yapıyoruz burada. B2'ye girerekten size göstermiş olacağım. Bir grafik mevcut burada. Bir alım geldi anında da gördüğünüz üzere. Bir dakikalıkta izlediğim için tabii ki böyle yüksek mumlar görüntüleyebilirsiniz. Swap'e basıyorum burada sağ alt köşede gördüğünüz gibi ve bize swap kısmını açıyor dostlar. BNB'miz ile işlem yapacağız ve ben 2.5 BNB ile işlem yapmak istiyorum. 2.5 BNB yazıyorum ve burada altta görüntülediğimiz aslında dolar maliyeti bizim için önemli olan noktalardan biri. Yani 1602 dolarlık bir swap atacağım. 1601 dolar alacağım. Yani burada gördüğünüz üzere çok fazla bir fark yok. Maksimum 7 centlik bir fark almış olacak bizden. Tekrardan geliyorum. Burayı küsuratsız bir şekilde 2.5 yapıyorum. 2370'i eşdeğer B2 ile burada trade edeceğim. Lakin Mail Protection'ı kapatıyorum tabii ki. Mail Protection'ı kapattım ve confirm dedim. Onayımı aldı. İmzamın onaylanmasını bekliyorum. Transaction gerçekleşti ve burada tekrardan swap'i tersine çevireceğim. Bu şekilde tekrardan tersine çeviriyorum. Gördüğünüz üzere 1601 dolarlık tekrardan BNB'mi almış olacağım. Burada benden 1,5 dolarlık sadece bir işlem ücreti kesildi. Çünkü dediğimiz gibi burada yüksek paritelerde, yüksek market cap'lerde, hacimlerde tokenlar ile işlem yaptığımızdan dolayı ve böyle dikkat ettiğimizden dolayı en az maliyetle yapmış oluyoruz. Dediğimiz gibi bu işlemi günde 2 kere yapıyoruz. Yani 2 kere yaptığım için ben maksimum 2-3 dolarlık bir gider sağlıyorum. Günlük 2-3 dolar sağlamama, bu da 15 günlük bir kayıtta, bu da 30 dolarlık gider sağlamış oluyor dostlar bize.
Lakin zaten 15 günün içerisinde nasıl droplar aldığımızı ya da ön satışlardan ne kadar dolarlar aldığımızı şu an Twitter üzerinde bütün kullanıcılar biliyor. Sizler de takiptesiniz ve böyle çok güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Dediğimiz gibi swap'lere çok para vermemize gerek yok. Lütfen bilinen tokenlarda ve bilinen hacimleri yüksek tokenlarda işlem yapmaya çalışın ve burada mal varlığını her zaman görüntüleyin. Karşısındaki adeti benim yaptığım gibi şu an size göstermiş olduğum gibi ne kadar tekrardan geri alacağınızı her zaman kontrol edin dostlar. Sonrasında farklı bir token olarak da bir inceleme sağlayın dilerseniz. Buradan ZKJ'ye giriyorum. ZKJ'de swap atacağım. Swap kısmına tekrardan geliyorum. Burada kontrol ettiğimde 2,5 adetlik bir BNB ile 1600 adetlik 1600,5 dolarlık bir aslında ZKJ alıyorum Polydra. Dediğim gibi yani burada çok fazla küsuratlar harcamayacaksınız. Maksimum 50 cent 1 dolar gibi bir tekrardan işlem ücreti geçmiş olacak, gitmiş olacak sizden. Bu şekilde inceleme sağlayın. İlk başlarda çok fazla fee'ler kesiliyordu. Lakin Alpha buna Binance tekrardan bir ayar getirdi ve şu an kontrol ettiğimizde PancakeSwap üzerinde trading fee'miz şu an free gözüküyor. Yani şu anlar kazanabileceğiniz paralar gerçekten maliyetsiz bir şekilde en az maliyetli alabileceğimiz ücretler diyebiliriz. Çünkü burada slipajımız normal oranda, lakin trading fee'miz yok. Free bir şekilde, ücretsiz bir şekilde işlem sağlıyoruz. Bunları mutlaka değerlendirip yararlanmamız gerekiyor diyelim. Ve onun dışında airdrop kısmında şu an Binance Alpha'nın yaptığı airdropları dilerseniz bir inceleyelim. Buradaki incelemede de çok fazla fark olduğunu görüntüleyeceksiniz. Gelen bütün airdroplardan ATH ile birlikte 2450 dolarlık bir airdrop yapılmış bu zamana kadar. Yani bu demek oluyor ki dostlar zaten 3 BNB'den fazla para eder. Yani şu an 3 BNB ile en başından beri farmlayan bir kullanıcı çoktan maliyetini çıkardı, hatta 2x'i geçti ve fazla kar etmeye başladı bile. Aslında buradaki programları düzenli olarak yapmak, bunları düzenli olarak farmlamak size çok fazla getiri sağlayacaktır. Çünkü çok hızlı bir şekilde Alpha'yı reklama sundular. Marketingi çok güzel oldu ve dolu dolu olarak hala devam ediyor. Lütfen bu fırsatları her zaman sömürün. Görüntülediğimiz üzere zaten en iyi performansını sağlayan da dün kaydıyla Nextspace'ti. Nextspace şu an kontrol ettiğimizde ATH ile birlikte 788 dolarlık bir airdrop atmış. 198 adetlik sağlamıştı Binance Alpha için. Onun dışında da UID'leri sanırım 9'la bitenlere de airdrop yapıldı. Burada da tekrardan 198 adetlik airdrop çekilişi aslında katılmış oldu UID'si 9'la biten kullanıcılarda. Dediğimiz gibi fırsatlar her zaman var. Fırsatlar hiçbir zaman bitmiyor kriptoda. Lütfen bunları değerlendirin. Bu videoları izleyin. Eğitiminizi her zaman yükseltin dostlar. Çünkü Binance bu fırsatlara, bu marketingde daha çok devam edecektir. Hızlı bir şekilde 15 gün boyunca bu şekilde maliyetsiz, en az maliyetinizi en aza indirgeyerek farmlayabilirsiniz. 200 puanlarda çok güzel farmlar toplayabilirsiniz dostlar. Çok güzel airdroplar, çok güzel ön satışlara katılabilirsiniz. Zaten biz hala hem Para Mühendisi Twitter üzerinden hem de Coin Mühendisi Twitter üzerinden bunları paylaşıyoruz. Her daim paylaşıyoruz ve performans potansiyel gösterecek projeleri de zaten direkt olarak girerek 15 puanımızı onlara hibe ediyoruz dostlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz dostlar. Lütfen kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.